Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın 165. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. <clears throat> Dikkat edilmesi gereken yerleri vurguluyorum ama Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Feize derken Z peltek ve ince. Feize C, C'de uzun met var, sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl var. Ne yapıyoruz? Hadrosunu okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Feize ca'ethumul hasenetu, ha boğazdan hasenetu qalu lena hazih derken z peltek ve ince unutmayın. Her ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harfin harekesi cezime dönüşüyor. Bunu da unutmayın. Dolayısıyla buradaki H'nin harekesi cezime dönüştü. Zih, hazih bu şekilde duruyoruz. Devam edelim. Ve in derken cezimli nun var. Sonra T gelmiş. Burada o zaman ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ve in tusibhum. Sıb derken bakın B harfi cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Tusib, sibhum. Devam edelim. Seyyietün derken tenvinden sonra Y gelmiş. Burada o zaman idgam meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Seyyietun yattayyaru, yattayyaru bu şekilde. Bimusa, bakın bunlar ince. Bimusa ve men derken cezimli nun var. Sonra mim gelmiş. Burada o zaman idgam meal ne var? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ve her zaman ince okunur. Bunu da unutmayın. Ve men me'e bu şekilde. A boğazdan son harf cezimli oluyor duracağımız için. Me'e deyip durduk. <coughs> Devam edelim. Uzun medden sonra bakın burada uzun elif gelmiş. Ne yapıyoruz? Burada medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Şu şeddeli nunu tutmayı unutmayın. Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Ela inneme ta. Bakın burada uzun medden sonra küçük elif gelmiş. Yani şu esre şu küçük elife ait. Burada okunan elif yani şu küçük eliftir. O zaman burada medde muttasıl var. Ne yapıyoruz? İki elif uzatmamız gerekiyor. Dairuhum indallahi derken ay boğazdan cezimli nundan sonra D geldiği için burada ihfa var. İhfa yapacağız. İndallahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Devam edelim. İndallahi velakinne derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Velakinne ekserahum la, mutlaka bir elif tutuyoruz arkadaşlar. Neden? Hatırlayın, daha önceden söylemiştim. Lam elif harfi iki harften meydana geliyordu. Yani şöyle bu harfi ikiye ayırdığınızda sağdaki lam harfi, soldaki ise elif harfidir. Burada şu üstünlüğe ait, sağdaki lam harfine ait. Peki soldaki elif ise ne görev görüyor? Hareket elifi olduğu için harfi med görevi görüyor. Dolayısıyla şu L bir elif uzatıyor. La ya'lemun, ya boğazdan <coughs> ya'lemun deyip durduk.
En sonunda burada duracağımız zaman son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadr usulü okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Unutmayın, V her zaman ince. Bir de bu harfe has bir kural vardı. Neydi? Arkadaşlar V harfi harekesi ne olursa olsun her zaman okunurken dudaklar öne gitmeli. Öyle okunmalı. Her zaman dudaklar önde bu harfi okurken. Ve kalu meh, bakın mehme, mehme, te'tine derken cezimli elif böyle okunuyor arkadaşlar bu sesle. Te'tine bihi, hi bir elif uzatıyor. Devam edelim. Min ayetin derken cezimli nundan sonra elif gelmiş. Burada o zaman ishar var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Min ayetin. Bu şekilde. <coughs> E'yi bir elif uzatmayı unutmayın. Şu çeker işaretleri her gördüğümüz zaman mutlaka bir elif uzatmamız gerekiyor. Min ayetilli derken bakın burada tenvinden sonra lam gelmiş. Burada o zaman idgam bila gunne tecvidi var. Ne yapacağız? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ayetilli, tilli. Yani şu L'yi şeddeli gibi okuyoruz. İdgam bila gunne de bu şekilde. Tilli tesharana, ha boğazdan harana biha bu şekilde. Lam elif durağında durmuyoruz arkadaşlar. Neden durmuyoruz? Hatırlayın ben 7 dakikada Kur'an'ı öğren adlı eğitim serimde ne yapmıştım? Arkadaşlar Duraklar isimli bir ders yapmıştım. Orada demiştim ki lam elif durağında durulmaz. Durulsa bile geriden alınarak devam edelim. Yani her halükarda bu durağa geçeceğimiz için burada ben durmuyorum. Yani her gördüğümde de durmuyorum bu eğitim serisinde. Biha fema nahnu nahnu leke bimü'minin. Bakın cezimli elif böyle okunuyor. Bimü'minin. Ayet bitti. <coughs> En sonunda medde arız var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Fe'erselne. Ra bakın cezimli. Ra cezimli ise ince kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Öncesindeki harfin harekesi üstte olduğu için yani ra harfine <coughs> üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak arkadaşlar. Fe'erselne aleyhimut tufane. Devam edelim. Aleyhimut tufane. Devam edelim. Vel cerade vel kummele derken şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Vel kummele ve zafadi ve zafadi. Devam edelim. A ve zafadi'a ve deme ayatin derken tenvin var. Sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam-ı el ne var? Ne yapıyoruz? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Ayatin müfassalatin. Bakın sat kalın. La de bir elif uzatıyor. Unutmayın. <coughs> La niye uzatıyor? Çünkü şu üstün sağdaki lam harfine ait. Soldaki elif ise hareket elifi olduğu için la bir elif uzatıyor. Müfassalatin fes derken bakın tenvinden sonra f gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Tin Festekberu ve kânû kavmen derken bakın burada tenvinden sonra mim gelmiş. Burada idgam meal ne var? Ne yapacağız? Bunları bir şekilde bağlıyoruz. Yani şöyle kavmem kavmem müc müc derken arkadaşlar bakın burada cim harfi cezim almış. O zaman burada ne var? Arkadaşlar kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hafif bir ağızdan vurgulamamız gerekiyor. Mücü, mücü bu şekilde. Mücrimin. En sonunda da meddarız var. Ne yapıyoruz? Bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Sadece bir elif. Çünkü hadır usulünde okuduğumuz için. Devam edelim. Şeddeli mime mutlaka bir elif tutuyoruz. Ve lemme ve ka'a boğazdan, ayınlar boğazdan. Ve ka'a aleyhimur riczu derken bakın cim harfi yine cezim almış. <coughs> Burada da kalkale var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Ric, zü, zü keskin. Buradaki z keskin. Zü, kalu, ya, mused derken D harfi cezim almış. Burada kalkale var. Mused, ulena, boğazdan ulena, rabbeke bime ahide indek derken cezimli nun var. Arkadaşlar sonra D gelmiş. Burada o zaman ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. İndek dedik durduk. Son harf cezimli oluyor. Ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harf cezimli oluyor. Devam edelim. Le in derken cezimli nundan sonra K gelmiş. O zaman burada ihfa var. İhfa yapacağız. Le in keşefte anne ricze derken a boğazdan şeddeli nun mutlaka bir elif miktarı tutuluyor. Anne ricze derken C'de bakın burada cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Z dedik, devam edelim. Lenu'minenne. Bakın cezimli elif böyle okunuyor. Şeddeli nunda mutlaka bir elif tutuyoruz. Lenu'minenne leke ve lenur derken burada ra harfi arkadaşlar. Şimdi <coughs> ra harfi cezimli olursa öncesindeki harfe bakıyorduk. O da üstten bağlanıyorsa ra harfi kalın okunuyor. Ve lenur silenne derken şeddeli nun yine mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Me'ake beni. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz sadece. Sadece bir elif uzatıyoruz. Burada ise uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Yani şu esre dediğimiz, yani şu çeker işareti şu küçük elife ait. Yani burada okunan elif harfidir. O zaman burada da medde muttasıl var. Burayı da iki elif uzatmamız gerekiyor. Çünkü hadır usulünde okuyoruz. Burayı bir elif, burayı iki elif. Burası medde munfasıl, burası medde muttasıl. Beni İsrail dedik durduk. En sonunda da medde arız var. Bir elif uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Devam edelim. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الرِّجْزَ A boğazdan. An derken cezimli nun var, sonra H gelmiş. <coughs> O zaman burada şey var. İshar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. An hümür ricze derken C harfi arkadaşlar cezim aldığı için burada ne var? Kalkale var. Ricze, Z keskin. İle uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz sadece. İle ecelin hüm derken tenvinden sonra H gelmiş. Burada o zaman ne var? Arkadaşlar ishar var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Ecelin hüm be. Bakın cezimli mimden sonra harekeli B gelmiş. O zaman burada ne var? Dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Mutlaka bir elif miktarı tutmamız gerekiyor. Hüm be li hu hü. Bakın hu boğazdan. Hü burada uzatmıyor. Neden? Çünkü bunun ana kuralı neydi? Tam öncesindeki harf harekeli ise uzatılır. Ama öncesindeki harf hareketsiz ise uzatılmaz. Burada bakın öncesindeki harf hareketsiz olduğu için hü uzatmıyor. Belighuhu. İze, ze peltek ve ince. İze hum yenküsün dedik durduk. Cezimli nundan sonra K gelmiş. O zaman burada ihfa var. İhfa yapacağız. Yenküsün. Sü peltek ve ince. En sonunda da medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak durmalıyız. Devam edelim. Bakın burada cezimli nundan sonra T geldiği için <coughs> burada ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Fentekamne fentekamne minhum derken burada ishar var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Minhum, minhum. Bu şekilde. Devam edelim. Fe'eğ boğazdan eğraknâhum. Ka boğazdan arkadaşlar. Fe'eğrak. Ya burada kalkale tecvidi var. Özür dilerim, söylemeyi unuttum. K harfi cezim alırsa kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Burada kalkale var. Fe'eğraknâhum fil yemmi. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Yemmi bi ennehum. Burayı da mutlaka tutuyoruz. Kezzebü z peltek ve ince. Kezzebü bi ayatina ve kanu anha. A boğazdan burada da cezimli nun var bakın. Mutlaka tecvid var. Yani şunu unutmayın. Eğer ki bir yerde cezimli nun varsa veya orada tenvin varsa mutlaka tecvid var demektir. Sonrasında gelen harf orada ne tecvid olduğunu belirliyor. Tenvinden kastım nedir? İki üstün, iki esre, iki ötre. Bunların her birisine tenvin deniliyor. Bunları unutmayın. Devam edelim. Anha. Burada ishar var. Direkt okuyacağız. Anha. Devam edelim. Ga boğazdan gafilin dedik durduk. Bakın şimdi ayet bitti. En son harf cezimli oluyor. Unutmayın, ayet veya durak sonunda en son harf cezimli olur. Şimdi burada son harf cezimli. Öncesindeki harf de uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadır usulü okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Ga da boğazdan. Bunu unutmayın. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi medde arız tecvidi aslında en kolay tecvid ama en çok uygulanmayan tecvidlerden birisi maalesef ki. Yani şöyle bir şey var. Medde arız genelde bu ayet veya durak sonunda olur. Yani bir böyle Bu şekilde son harf cezimli oluyor duracağımız zaman. Öncesindeki harfte uzatıyorsa burada medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Arkadaşlar yani makam yapacağım veya başka sebepten dolayı burayı uzun uzun uzatamazsınız. Eğer hadır usulünde okuyorsanız. Sadece bir elif uzatırsınız. Bir eliften fazla uzatırsanız bu tecvidi asla yapmamış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani okuyuş usullerine göre uzatmalar da belirleniyor. Hadır usulünde medde arız bir elif miktarı uzatılır. Dolayısıyla burayı sadece bir elif miktarı uzatabilirsiniz. Hadır usulünde okuyorsanız. Devam edelim. V ince, bakın ince. Şimdi bunu niye söylüyorum? V harfi bazen kalın Va diye söylenebiliyor. Bu yanlış arkadaşlar. V harfinin harekesi, V harfi her zaman ince. Harekesi ne olursa olsun ince. Bir de bu harfe has bir kural vardı. Neydi? V harfinin harekesi her ne olursa olsun her zaman <coughs> dudaklar öne gitmeliydi. Yani üstün de alsa, esre de alsa, ötüre de alsa her zaman V harfinin harekesi ne olursa olsun dudaklar öne gitmeli, öyle okunmalı. Devam edelim. Ve evrasne, S peltek ve ince. Rasne, nel, ne uzatmıyor tabi. Nel bağlanıyor. Ve evrasnel kavmellezine, zi peltek ve ince. Zine kanu yustad'afune, a boğazdan unutmayın. Bu A harfi arkadaşlar Türkçe'de A harfiyle, yani Türkçenin ilk harfi olan A harfiyle karıştırılıyor. Bu A harfi değil. Yani Türkçedeki A ile bu ayın harfi aynı değil. Bu ayın boğazdan çıkması gerekiyor. Yani Arapçada bazı harfler boğaz harfidir. Yani o ses harfidir, özür dilerim. Arapçada bazı harfler ses harfidir. Yani o sesi çıkarabilmeniz gerekiyor. Yani burada da aynı çıkarabilmeniz gerekiyor bu harfi okumuş olmak için. Yüstad'afune bu şekilde. Devam edelim. Meşarikal erdi derken <coughs> bakın burada Ra harfi cezim almış. Ra harfi cezim aldıysa ince kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Öncesindeki harfin harekesi üstteyse, yani Ra harfine üstten giriş yapılıyorsa o zaman Ra harfi kalın okunuyordu. Bakın burada kalın okunacak çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Bu hareke neye ait arkadaşlar? Hatırlayın, daha önceden de söylemiştim. Lam elif harfi iki harften meydana geliyordu. Şu sağdaki lam harfidir. Soldaki ise elif harfidir. Bakın şu sağdaki lam harfi cezim almış. Soldaki elif harfi ise üstünü almış. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi Ra harfini burada kalın okunacağız. Ama elif harfini ince okuyacağız. Çünkü elif harfi ince bir harftir. Yani Kur'an'da böyle ince kalın geçişi çok var. Bilginiz olsun. Eğer ki tertilli okumak istiyorsanız, Kur'an'ı tertilli, tecvidli, güzel bir şekilde okumak istiyorsanız bu ince kalın geçişlerine, tecvitlere, mahreçlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Olabildiğince en güzel, doğru şekilde okumanız gerekiyor. Devam edelim. Meşarikal er, bakın e ince, ra kalın. Er, boy ve me, ga, ga boğazdan ve ince, dudaklar önde ve ince ve meğaribehelleti bu şekilde.
Şu Ra harfiyle de kısa bir şey söyleyeyim. Hatırlarsanız arkadaşlar 7 dakikada KuranÖğren adlı eğitim serimde Ra harfinde özel bir kural söylemiştim. Demiştim ki özel dediğimde aslında çok basit. Yani Ra harfinde şöyle bir kural var. Harekesi üstte ise kalın okunur. Harekesi altta ise ince okunur. Bu şekilde. Yani harekesi altta ise ne demek? Esre, iki esre bu şekilde ise harekesi ince okunur. Ama üstün, ötre, işte iki üstün, iki ötre bu şekilde ise Ra harfi kalın okunur. Devam edelim. Ve meğaribehelleti barakna fiha. Bakın mesela B diyorum, sonra Ra diyorum. İnce kalın geçişleri çok var. Barakna fiha. Bir elif uzatarak duruyoruz. <coughs> Devam edelim. Ve temmet derken bakın şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Unutmayın kuralı. Nun ve mim harfini şeddeli bir şekilde gördüğünüzde mutlaka bir elif miktarı tutmanız gerekiyor. Ve temmet. Devam edelim. Kelimetu rabbikel husna. Hu boğazdan. Husna. Ala. A boğazdan. Ala. Şu çeker işaretlerini mutlaka bir elif uzatın arkadaşlar. Bakın bazen böyle harfin üstüne geliyor. Bazen harfin altında geliyor. Mutlaka bir elif miktarı uzatmanız gerekiyor. Tabii çeker işaretiyle birlikte med gelirse o zaman ayrı. O zaman bu medin sözü geçiyor. Şu medi uygulamamız gerekiyor. Tabii onun da kuralı neyse. Şimdi başlayalım bakın. Husne, ale, beni derken bakın burada uzun medden sonra uzun elif gelmiş. Ne yapacağız? Bir elif uzatacağız sadece. Çünkü hadır usulünde okuyoruz. Beni İsrail'e derken uzun medden sonra küçük elif gelmiş. Yani şu çeker işareti şu küçük elife ait. Dolayısıyla burada okunan şu küçük eliftir. Dolayısıyla <coughs> uzun medden sonra küçük elif geldiği için burada medde muttasıl tecvid var. <clears throat> Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için arkadaşlar iki elif uzatmamız gerekiyor. Burada bir elif, burada iki elif. Burası medde munfasıl, burası medde muttasıl. Beni İsrail'e bime saberu. Bakın sağ kalın, B ince, ru kalın. Saberu. Bu şekilde. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. <clears throat> Ve demmerune. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Ra harfi burada kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Ra harfine üstten giriş yapılıyor. Ve demmerune ma kâne yas. Bakın y ince saat kalın. Yas ne'u u boğazdan. Yas ne'u fir'avnu. A boğazdan fir'avnu ve kavmuhu. <clears throat> Hü bir elif uzatıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Dolayısıyla hü bir elif uzatıyor. Ana kural neydi bunda? Öncesindeki harfin harekesi üstte ise hü uzatılır. Ama öncesindeki harfin harekesi alttaysa özür dilerim, yanlış söyledim. H harfinin kuralı şu. Öncesindeki harfin harekesi varsa H uzatılır. Ama öncesindeki harfin harekesi yoksa H uzatılmaz. Bakın burada öncesindeki harf harekeli olduğu için H uzatılıyor. Ve kavmuhu ve ma kanu ya boğazdan ya'rişun dedik durduk, ayet bitti. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için burada meddarız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadır usulünü okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.